İran'la arayı çok iyi tutalım. İran'la bir askeri pakt da oluşturabiliriz. Gizli de olabilir. Gizli bir askeri pakt da oluşturabilir. Dostluğu çok güçlü hale getirelim. Çok çok güçlü. Yani Rusya ve İran'la efendim bir ortak savunma anlaşması yapalım. Ya İran muazzam bir güçtür. Rusya zaten müthiş bir güç, dünyanın süper gücüdür. Çok iyi olur.
Adnan Bey, İran dini lideri Ayetullah Ali Hamenei'nin baş danışmanı Ali Ekber Velayeti, İranlı tüm yetkililerin darbe girişimi ardından darbecilere karşı Türk halkının ve devletin yanında olduklarını söyledi. Ayrıca 15 Temmuz darbe girişiminde bazı ülkelerin parmakları olduğunu da söyledi.
Bazı ülkeler kim onlar?
Açıklamamış, şöyle sadece bazı ülkeler.
Ya söylesin de ben anlamıyorum yani İngiltere onları dövecek mi, sövecek mi ya? İngilizlerin devleti diyecek bu kadar. Bazı değil, bir tane var. İngilizlerin devleti vardır. Büyük şeytan diye Amerika'ya gösterdiler. Tabii ki büyük şeytan falan yok. Garibanın teki onlar.
Evet.
İngilizlerin devletinin boyunduruğu altına girmiş garibanlar. Asıl tehlike görmezden gelmek olmaz. Onu İran'a bir mektupla gönderelim. Yani bu konuyu detaylı anlatıp mektupla gönderelim.